Bu pahalılıkta evlenmek de kolay bir iş değil.
Şimdi siz, ben şimdi duyduğum kadarıyla siz ekonomiyi eleştiriyorsunuz değil mi Kudret Bey?
Evet efendim. Enflasyon çok yükseliyor. İşte paramız giderek değer kaybediyor.
Tabii.
Ama pandemide bütün dünya kötüye gidiyor. Ha ülkeyi yönetenlere gelecek olursak.
Ona gelelim, ne olur ona gelelim. Hadi oraya gelelim.
Şimdi bak. Sen koskoca bir ülkeyi yönetiyorsun değil mi? Evet. Yahu kriz durumlarına senin hazırlıklı olman lazım.
Ama
Ayrıca bir B planın da olmalı. Ama zaten bütün ülkeler bu konuda sınıfta kaldı. Sen ne dedin? Ne dedin? Biz dünyaya açılan pencere olacağız dedin. Gittin, Balkanların bit pazarı oldun.
Değil mi? Olduk.
Olduk. Ama iyi ki de oldu. Böylece efendim esnafın yüzü güldü, dövizler bize can suyu oldu. Bakın kötüye giden her şeyin içinde iyi bir şey bulmazsak olmaz. Ama böyle de olmaz. Gene de yukarıda Allah var. Bakın bu böyle gitmez. Ama bugünümüze de çok şükür.